Motorsport Türkiye'den herkese merhaba. iki bin yirmi bir Türkiye Grand Prix'si öncesinde ikinci antrenman seansının lideri yeni tur rekoru ile birlikte Mercedes pilotu Lewis Hamilton oldu. İstanbul Park'ta rüzgarın büyük etki gösterdiği ikinci antrenman seansında birbirine daha yakın tur zamanları gördük. İlk seansta pilotlardan pek fazla hata gelmemişti. İkinci antrenmanda ise Latifi iki kez dokuzuncu virajda, Gasly altıncı virajda, Mazepin sekizinci virajda spin attı. Birkaç pilot ilk virajda blokaj yaşayıp pist dışına taşarken verstappen ise yedinci virajda dışarı taştı. İlk dakikalarda Sergio Perez ve Charles Leclerc liderlikte yer alsa da seansın ortalarına gelinirken Hamilton bir yirmi üç sekiz yüz dört ile tur rekoru kırarak ilk sıraya yerleşti ve seansın lideri oldu. Hafta sonuna iyi başlayan Ferrari pilotu Leclerc sıfır nokta bir saniye geride ikinci olurken Mercedes'in Fin pilotu Valtteri Bottas sıfır nokta dört saniye geride üçüncü sırada yer aldı. Red Bull'lar ise arka arkaya sıralandı. Bu hafta sonu Honda'ya teşekkür etmek amacıyla beyaz renk düzeniyle mücadele eden Red Bull sürücüleri önden kayma ve lastik sorunları yaşadılar. Perez yarım saniye geride dördüncü olurken Verstappen sıfır nokta altı saniye geride beşinci sırada yer aldı. McLaren pilotu Lando Norris yedinci sırayı alırken arkasında Alpine pilotları Fernando Alonso ve Esteban Ocon yer aldı. Ocon seans bitiminde start antrenmanı yaparken vites seçiminde sorun yaşadı ve yolda kaldı. İlk onu tamamlayan isimler AlphaTauri'den Pierre Gasly ve Alfa Romeo'dan Antonio Giovinazzi olurken Yuki Tsunoda on birinci, Carlos Sainz on ikinci sırada yer aldı. Aston Martin'den Lance Stroll on üçüncü sıranın sahibi olurken McLaren'dan Daniel Ricciardo on dördüncü, içecek deposunda sorun yaşayan Kimi Raikkonen on beşinci, dengeden hiç memnun olmayan Sebastian Vettel on altıncı oldu. Williams sürücüleri Nicolas Latifi ile George Russell on yedinci ve on sekizinci olurlarken Haas'tan Mick Schumacher ile Nikita Mazepin son iki sırada yer aldı. İstanbul Park'taki üçüncü antrenman seansı cumartesi günü Türkiye saatiyle on ikide başlayacak.